Umurumda değil, umurumda. Aa, çok enteresan. Cins köpeğe yap bunu. Zınk kalkıyor. Paşam tok herhalde. Bunu deneyeyim. Ama bunlar zaten yüz kilo. <laughs> Bunlar doymuşlar salama falan. Neyse uyandıklarında sürpriz olur. Şuna da koyalım. Bence bu fark edecek, bu biraz civan gibi. Aa, uyandı mı?
Yanmadı. Dur bir dakika, hangisini alabileceğim?
Hiçbiri.
Şuradan ortaya koy.
Bak bak yakala. Bu uyandı bak. Geldim Gözde gram umurumda değil, kız yandı. Hangisi? Bu.
Al işte, dur. O benim, bu senin.
Ha, tamam.
Burası.
Kanka hepsinin burnunun ucuna.
İki Nescafe, bir su elli lira.
Anasının amı.
Böyle bir şey olamaz. <laughs> Uyurken yastıkların altına falan bıraktım.
Kanka çok iyi değil mi ama? Uyandıklarında bir mançizlenip bir denize girerler. <laughs>
Milleti yaşattın hayvanlara.
Ay çok komik değil mi? Bak, bak bu kokuyu almaya başladı. Dilini çıkarttı. Bu da uyanacak bak. Ağza bak, ağzı çok komik. Hiç umurumda değil. Biz gidiyoruz reis. Kendine iyi bak. Alıyorsun ya, şu beyaz tuş fotoğraf çekmeni sağlıyor. Yemin ederim.
Oha!
Bak şu an amcayı çekiyorum. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Çok şeker bir çocuk değil miyim? Şapkaya, gözle. Tipe bakar mısınız? Yani Yıldız Tilbe'nin... Ya Yıldız Tilbe kurbanın olayım. Ne olur bir on dakika otur benimle ya. Ya düşünsene Yıldız Tilbe'ye ulaşabildiğimi buradan. Bak gözünün yağını yiyeyim ya. on dakika abla bak, on dakika on beş dakika. E sen gelmezsin. Ben seni misafir edemem. Sen beni misafir et. Geleyim on dakika oturalım. Evde olması şart değil ama ev olursa güzel olur. on dakika şöyle oturalım, sohbetimizi edelim, muhabbetimizi edelim. Sen bana engin tecrübelerinden, hayat paylaşımlarında bulun. Ben dinleyeyim, anladın mı? Ben senin, baksana tipe. Ben mini Yıldız Tilbe'yim yani. Dün keşfe çıktığımız yerlere hiç işimiz gücümüz yok. Gidiyoruz. Denize gireceğiz şimdi. <laughs> Hiç o kafada değilim ya. Ben var ya, beni çadıra bağlayın. <laughs> Herkes dolaşsın. Ben orada oturayım akşama kadar. Çayımı içeyim, <laughs> kahvemi içeyim. Sütüme konfleksimi koyayım, yiyeyim. İki oradan ton balığı açayım. Onu yiyeyim. Kolum ağrıdı, gidiyorum ben. Şimdi size Gözde'nin verdiği gözlüğün kafasını yaşatacağım. Nasıl ama? Ben duyuyorum ama başka kimse duymuyor. <laughs> Çok keyifli ya. <laughs> Böylelikle telif de yemiyoruz ama ben arka fonda müziği yaşıyorum. Çok keyifli ya. Herkes bu gözlükten alsın ve aldırsın abi. Yemin ediyorum ben alacağım bir beş tane. Arkadaş çevreme de dağıtacağım. Benim yanımda kullanabilirsiniz. Sonra bırakır gidersiniz gözlükleri. <laughs> Evet, bomboş. Dayı balık tutuyor. Şarkımı zor tuttum. Suya susamışım. Hmm.
Haydi.
Kanka ölürsem normalde girmezdim. Bunların hepsi video için, anladın mı?
İzlenme rekoru kırar.
Bu videoları yayınlayın. Oğlum. Gözde nasıl indin aşağı?
Kötü bir şekilde.
Oğlum bu eğlenceli bir aktivite değil. Çok doğru bir tanımdı ya. Kayıyor.
Kayıyor. <laughs>
Hepsiyle bir...
Sen nasıl yaptın? Harbi çok zor bir şey.
Bu kadar değildi bende.
Yapamayacağım. Şu şuna bak. <laughs> Hayata şu kadar tutunsaydım var ya. Gözde beni bir oturur buraya. Bu yola çıktım kardeş. Geri dönemem. Yapabilirim. Ben her şeyin üstesinden geldim. Bununla gelebilirim. Ben Kız Kulesi'ni yüzdüm biliyor musun? Ben gidiyorum.
Zor mu?
Böyle bir ihtimal varsa sen de.
Pardon. Pardon. Güneş kreminiz var mı acaba?
Güneş kremi mi? Var.
Az görebilir.
Şöyle. Çadır hayatını izleteceğim. Yüzümü sadece bir suyla temizliyorum. Onun hemen akabinde C vitaminiyle suratıma yüzeysel bir masaj yapıyorum.
Gets kick.
Bu benim bir çadır kızı olmamı asla değiştirmiyor. Camp girl. <laughs> Ama bakar mısın ya? Nasıl gelmeyeyim? Nasıl yiyip içmeyeyim? Allah çarpsın sen bu işi biliyorsun.
Ah.
Bu nasıl bir şey Gözde?
Değil mi?
Çok güzelim ya.
Basıp kıs biraz ışığını. Şu sen de mi bulanık?
Hmm. Aşırı çok kıstım. Ya nasıl yok amına koyayım ya? Böyle bir şey yok. Neydi bu? Ada çaylı.
Muzlu ada çayı.
Abi böyle bir şey yok. Buzlu ada çayı. Bunun içine biraz vodka koyacaksın. Evde yapalım mı bunu?
Yapılır.
O da güzel olur. Yoğunum. Çalışıyorum şu an. Benim sade.
Nasıl olsun? Bir sade. İki sade.
Evet, teşekkürler. Yorulduk çadıra. Ya bir de elektrik de olmadığı için bu sefer aşırı zorlayıcıydı.
Gerçekten zor.
Yani tamam seviyorum bu kafayı, doğayı, yeşilliği ama elektriği de seviyorum. Ben ikisini aynı anda seviyorum. Yapamazdım ben taş devrinde mesela. İlk ölenlerden olurdum bence. Şu an çıktı bir tane vampir saldırısı bir şey. Virüs. Yanından geçtiği anda bulaşıyor sana.
Korona.
Mesela ama ölüyorsun. Sonunda kurtulma şansın yok. Ya da Ya yaşıyorsun ama beyin yok. Anladın mı?
Zombi.
Ha, oldu. Ne kadar hayatta kalırsın? Oldu. Şu an biz buradayız. Şuradan birileri koşarak geldi kapıdan. Bunları aldılar. Şu <laughs> öndekileri.
Sen de terlik olmasa çok hayatta kalırız. Şuradan atlar kaçarız. Ama terlik var işte. <laughs> Böyle durumlara karşı lütfen. Hiç düşünmüyorsun zombi.
Neden bu detayı düşündün? Terliği nasıl hatırladın? Kıyafetin falan var çünkü.
Aşkım hayır şöyle. Ben şimdi kendim şuradan atlar bir yerden kaç çıkarım.
Ben de gelirim o canavliyle oğlum.
Sana baktım.
Yırtılsın ayağı.
Kostümü müsait değil. Hayır oradan gelmeyip şuradan gelsin.
Kostümün müsait değil demez mi? Ne var aşko? İşte mis gibi köylü kızı kombini.
Neyse tül etek falan yırtılıyor mırtılıyor daha da bir şey yırtılıyor.
Bir şey diyeceğim ben seksiyim herhalde ha. <laughs> Şöyle bir baktım kendime de. Şu Seda Sayan oturuşu. <laughs> Bak bu yemin ediyorum sana Seda Sayan olur. Güçlüyüm, yıkarım buraları. <laughs> Beni hasta etmeyin. Adaçayı şey, soğuk adaçayı içtik ya. Diyorum ki bunu götürelim. Kampta yakalım.
Şöyle buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Teşekkürler.
Ama her şeyleri çok güzel.
Oyalanmayayım. Post atayım. Bir bakayım sende en başlarda neler var.
Acaba sen on bire mi aldın? Ya çok tatlı çekmişsin. Ben seni hiç böyle güzel çekemiyorum. Özür dilerim.
<laughs> Çok iyi anlaştığım birine kendi adıma hitap, hitap etmek de güzel.
Değil mi?
Değil mi?
Çok tatlıyız ya. Kendi kendimize vakit geçirirken aynı ortamda bulunabiliyoruz. Bazen kanka yanımda oturuyor biri mesela. Ya bir şey söyleyeceğim. Instagram'da gezerken neden son ses gezersin? Şimdi sen görmüyorsun ve o ses seni çok rahatsız ediyor aslında.
Ağrımda video izlersiniz diye. Nefret ederim.
Anladım.
Anladık, var telefonunun hoparlörü çok iyi. <laughs> Sensin.
Değil.
Deli oluyorum ya.
Değil. Kulaklık alamıyorsa o değil. Kaçıncı yüzyıldayız?
Bir gözlük hediye et ona da onunla dinlesin şuradan.
Neler çıktı? Gözlük, gözlükten ses geliyor. Kulaklık al tak tekini abi.
Aynen, takıl kendine.
İzle videonu.
<laughs> Gece bana en çok zor gelen şey bu. Diş fırçalamak. Sabah okeyim. Sabah uyanır, uyanır uyanmaz fırçalarım ama gece bir eziyet. İyi uykular. Allah belanı versin seni. Sabah köründe yukarıda ne işin var? Tamam, başlıyorum. Teknik bir hata yaptım. Normalde çadırı ee, <laughs> normalde çadırı kaldırmadan içindeki yatağı söndürmem lazımdı. Ufak bir teknik hata yaptım. Şimdi bu çadırı nasıl, bu yatağı söndüreceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bilin bakalım yine neyi çekmemişim. Akyaka videosunun kapanış videosunu. Sizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğene, takip etmeye devam etmek istiyorsanız abone ola, tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok hastayım. İnanılmaz kötüyüm. Tabii bu koştur koştur seyahatlerim beni biraz yordu. Video çekimi, çadır, kur, kaldır. Bunlar aşırı zor işlemler. Gerçek söylüyorum, zor. Biraz bitap düştüm. Bir, birkaç gün dinleneceğim.
Sizi çok seviyorum. Sizin için değer. Görüşmek üzere bir diğer iki videoda.